Merhaba, Ardiye'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Alan Schneider'ın Film isimli <laughs> filmini konuşacağız size Ardiye için, kısa filmini.
Kısa filmi.
Bu aslında böyle hani hem konuşulmaya değer yönleri bakımından konu itibariyle hem de asıl yazar ve oyuncusunun
Ortaklığıyla.
ortaklığı ve personası bakımından çok önemli bir yerde duruyor. O yüzden çok hoşumuza giderek karar verdik hatta bu filmi konuşmaya.
Yani 20 dakikalık bir film ama saatlerce konuşulabilir. Çünkü felsefi alt metni de çok kuvvetli. Yani düşünce anlamında.
Zaten senaryosunda Samuel Beckett'ın olduğunu görüyoruz ve oyuncusu, başrol oyuncusu Buster Keaton.
Beckett'ın
Buster Keaton'ın artık yaşlılık olgusu, artık yani son dönemi oyunculuğu.
son sanıyorum filmden sonra da kısa bir süre sonra da vefat ediyor.
Kısa bir süre sonra, evet. Zaten yani konusundan hani kısaca bahsedelim olmazsa, yani 12. yüzyılda geçen bir hikaye aslında tamamen o dönemin yapısına odaklanan bir hikaye.
Hı hı, hı hı,
Ve bunu işte bir hani sonsuz bir işte hani ülke ya da ne bileyim siyasi düzene oturtmadan bir ev içinde, bir oda içinde kurgulayan bir yapısı var ki bu Beckett'in anlatılarında aslında çok alışkın olduğumuz sembolizme dayanan bir yöntem.
hı hı, hı hı. Evet. Onun olaydan çok duruma odaklanan, yani bir düşünceye, bir oluşa odaklanan bir hikayesi var.
Hı hı. Şu.
Yani pek hikaye mi denir mi yani tartışılır ama evet, evet.
Ya, filmin deneyselliğe evrilen tarafı da o zaten aslında.
Yani film imajları oluştururken ne sesi ne rengi ne oyunculuğu hiçbir şekilde aslında büyütmeden anlatmayı tercih ediyor.
Hı hı.
Bu yüzden de Buster Keaton'ın sadece tek bir yüz ifadesiyle oynayışı filmin her şeyini açık eden bir tarafı var.
Bir de Buster Keaton'ın olması aslında şey bakımından da önemli. Sinema tarihi açısından bakacak olursak işte o sinemanın ilk sessiz dönemlerinden gelen bu adamın o tamamen işte o yüz hatları, mimikleri ve durum komedisini buna yediriş biçimiyle bir anda böyle bir artık son döneminde
Hı hı, hı hı. Evet.
o personasını buna yönelik kullanması da ayrıca çok heyecanlandıran bir yapı.
Biraz onun da geçirdiği evreyi aslında görüyoruz dolaylı dolaylı yoldan.
Hı hı.
Filmle ilgili okurken ilk Charlie Chaplin'in film için düşünüldüğünü okumuştum ama onun ondansa tabii iyi kötü yanında değil. Yani Buster Keaton'ın bu filmde olması çok da anlam katıyor filmin düşünce yapısına.
Hem düşünce yapısını hem de biraz daha hani biçim yönüne de dönecek olursak oradan da çok güzel bir şekilde tamamlıyor. Çünkü yani Bu filmi bir hani formalist bir film olarak tanımlayabiliriz belki.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi yani konuya çok fazla değinmeden onu tamamen imajlar üzerinden veren bir film ve bu açıdan aslında sinema tarihine çok büyük bir atıfları var filmin.
Hı hı. Evet.
Yani direkt o mesela Buster Keaton'ın bulunduğu odada işte temas ettiği eşyalarla ya da dikkatini çeken şeyler tamamen o sinemanın beş temel ögesini bir yerde temsil ediyor ve bunu en basit haliyle yapıyor.
Hı hı.
İşte gördüğümüz mizansenden oradaki işte bakışlarla anlatılmaya çalışan kurguya kadar, onların yarattığı anlama kadar ve bizim seyirci olarak bunu nasıl gördüğümüze kadar bir anlam dünyası yaratıyor kendi içinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle, kesinlikle. Yani bu yüzden de filmin konusu yok derken film bir fikirden yola çıkarak, felsefi temelli bir fikirden yola çıkarak oluş ve algı üzerine bir köprü kurup anlatmayı tercih ediyor. Bu yüzden de hani Buster Keaton tercihinden tut, tüm imajların tercihine, biçim tercihine kadar her şey çok tutarlı yönde ilerliyor. Yani bir filmdense daha çok bir düşünce yapısını dışa vuruyor film. Bu yüzden de çok önemli bir yeri var.
Hı hı.
Yani filmin sessizlik tercihi bile hani, filmde hatta çıkan duyduğumuz tek ses bir şşt sesi. Bu yüzden kendinden kaçan bir karakter hem oluşla algılanmanın farklılığını ortaya koyarken hani Buster Keaton tercihinin de ne kadar tutarlı olduğunu buradan görüyoruz. Senin söylediğin persona şeyi hani sinema tarihi, hem bir sinema tarihini görüyoruz hem de bir karakteri görüyoruz filmin izlerken. Bu yüzden
Ve şey gibi bu hani var olmanın nasıl vücut bulduğuyla, nasıl bir sanat eserinde vücut bulduğuyla da ilgili bir şey.
hı hı.
İşte o dediğin tamamen sessiz olma hali gerçekten film bir hani ortam sesine sahip sadece, işte bir hani o havanın sesine sahip, başka da hiçbir şeye değil ve burada bizim filmin içine dahil olduğumuz şey o odaya böyle dışarıdan sanki hani bir delikten izliyormuşuz hissi ki o da zaten filmin içinde o göz imgesiyle veriliyor.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Keaton'ın yüzünden de gayet de veriliyor.
Ve bu kadar hani aslında şey gibi imza gibi olan aslında Buster Keaton'ın gözü bir yerden hem onun filmlerinde hem onun o işte fotoğraflarında imza gibidir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani burada direkt bizi filmle bağımızı kuran bir aracı oluyor bir anda.
O mimiksiz yüz filmin tüm çerçevesini oluşturuyor bir bakıma dediğin gibi.
Hı hı.
Bu yüzden hani Beckett'in o beklemek, görmek gibi şeyleri anlattığı üslubunda burada da sinemaya dışa vurumunu izliyoruz.
İzliyoruz. Ya da işte o parçaları birleştirerek bir anlam yaratması. İşte bu filmin <laughs> senaryosunda belki hani vücut buluyor ama kendi Daha önceki mesela bu kısa oyunlarından yine adı oyun olan oyunu da bir taraftan hani bununla paralellik gösteren bir şey.
Hı hı. Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Parça, yani bir ruh halinin üç parçaya bölünerek seslendirilmesi gibi bir anlam çıkıyordu mesela işte oyunda da.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Filmde tek bir karakterin üzerinden onun evreninin ve onun işte yüzyılının biçimlendirilmesi.
Hı hı. Hı hı. Evet, o yüzden de yani hani o tiyatro havasını da görmüyoruz.
Hı hı.
Teatral havayı da görmüyoruz. Gayet de sinematografik bir film.
Yapı olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
O zaman bu hafta
Filmi öneriyoruz. Filmi izlemenizi öneriyoruz.
<laughs> öneriyoruz.
<laughs>
<laughs> Ardiye'nin diğer bölümlerinde yeni filmlerle görüşmek üzere.